Buyurun hocam. Maç değerlendirmesi başlayalım.
Evet, kazandığımız için mutluyuz. Oyuncularımızdan gerçekten gurur duyuyoruz. Son altı maçta beş galibiyet, bir beraberlik alan bir oyuncu grubumuz var. Çok büyük bir önemli çıkışları var. Bugünkü maç bizim için çok önemliydi. Çünkü kazanıp üst taraftaki playoff grubuna büyük bir adım atmak istiyorduk. Bugün de oyuncularımız bunu başardı. Takımımız bunu başardı. Rakibimizin yirmi sekiz puanı vardı. Bizim yirmi dört. Bugün devreyi yirmi yedi puandan bitirdik. E, bu anlamda bunu gerçekleştirdiğimiz için ve playoff grubuna yakın olduğumuz için mutluyuz. Maça gelince, e, maça rakibimiz bizden iyi başladı. Fakat altıncı dakikada bir penaltı golle bir sıfır öne geçtik. Deplasmanda oynuyoruz. Saha sentetik saha, alışık olmadığımız bir saha. Ta-, e, rakip takımın ise antrenman yaptığı ve alışık olduğu bir zemindi. Sonrasında oyunun kontrolü rakibimizin elindeydi. Biz kontrollerle ilk yarı iki tane daha net pozisyon yakaladık. Fakat bunları golle sonuçlandıramadık. Devre bir sıfır bitti. İkinci yarı yine rakibimizin baskısı ve oyunun kontrolü genelde rakibin elindeydi. E, bu dönemde gerçekten oyuncularımızdan gurur duyuyoruz. Takım savunması noktasında müthiş bir takım savunması örneği ortaya koydular. Rakibimize çok ciddi anlamda çok üst üste tehlikeler yaratmasına izin vermediler. Birkaç pozisyon mutlaka olacaktır bu kadar baskıdan sonra. Sonuçta genç bir takımız ayrıca. altıncı dakika öne geçip oyunu bu şekilde tutmak, playoff grubunda olabilmek stresi oyuncuların üzerinde mutlaka büyük bir yük yüklemiştir. Ama sonuçta e, maçın sonunda çok büyük bir mücadele örneği ortaya koydular. Büyük bir istek, büyük bir arzu, büyük bir enerjiyle maçı bir sıfır kazanıp bu zorlu deplasmandan evimize mutlu dönüyoruz. Yeni yıla üç puandan başlıyoruz ve devre arasına da en iyi şekilde hazırlanmak için moralli ve motivasyonlu bir şekilde ilk yarıyı bitirdik.
Sorusu olan var mı? Teşekkürler, sağ olun.
İyi yayınlar.